Dostiklerim merhaba. Dişlerin dentin anatomisini izleyeceğimiz maratona hoş geldiniz. Bu kanalda diş hekimliği ve kliniğinde işinize yarayacak konuları paylaşacağım. Bugün ilk videomuzda maksiller santral keserleriyle başlayacağız. Merhaba, ben protez uzmanı Derya. Yaklaşık 6 senedir DUS eğitmeni ve özel sektörde klinisyenim. Diş anatomisi konusundaki tüm textbookları taradım ve buradaki uzun uzun bilgileri daha kısa ve sindirilebilir bilgilere dönüştürmeye çalıştım. İki tane maksiler keser dişimiz var. Sağ ve sol. Ve bunlar FDI numaralandırma sistemine göre, ki bu Türkiye'de kullandığımız numaralandırma sistemi, 11 ve 21 olarak adlandırılır. Sağda sağ maksiler keser, solda sol maksiler keser dişimiz var. Ve bunlar birbirlerine mezyal noktasından temas ederler. Maksiler santral keserler 4 anterior dişten biridir. Ve tüm diğer anterior dişler gibi insizal sırta sahiptir, kaspı ise yoktur. Maksiler santral dişlerle ilgili bilmeniz gereken en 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 önemli bilgi, tüm keserler arasında bu dişin meziodistal boyutunun en geniş olduğudur. Attention! Diş hekimliği öğrencilerinin dikkatine. Diş anatomisi ve morfoloji dersini çalışırken karşınıza çıkan en geniş, en uzun, en çok, en az gibi ifadelere dikkat edin. Bunlar bir sınavda çıkması çok olası ifadelerdir. Mesela şöyle bir true false sorusu sorgulanabilir. Maksiller santral keser diş tüm anterior dişler içerisinde en geniş krona sahip diştir. Doğru. Peki bu dişin fonksiyonu ne? Diğer keser dişler gibi gıdaları kesme, ısırma ve parçalama gibi fonksiyonları var. Aynı zamanda dudağı destekler, estetik görünümü iyileştirir ve konuşmaya yardımcı olur. Maksiler santral kesici dişler 7 ile 8 yaşlarında çıkar ve kök gelişimi 3 yıl sonra 10 yaşında tamamlanır. Kalsifikasyonun ilk belirtilerini ise 3 ve 4. aylarda görmekteyiz. Hadi şimdi maksiler santral dişe fasiyel yüzeyden, yani önden bakalım ne var ne yok. Kron genellikle önden bakıldığında insizal sırtta uzun kenarı ve servikal kısımda kısa kenarı olan bir trapezoid yamuk formundadır. Yani diş insizalden servikale doğru daralır. Aslında size bir sır vereyim mi? Gel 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 gel. Maksiler ve mandibüler bütün dişler hem fasiyelden hem de lingualden bakınca zaten trapezoid şeklinde görülür. Maksiler santral diş insizoservikal olarak meziodistal boyutundan daha uzundur. Ama bazen neredeyse bu boyutlar biraz daha benzer olabilir. Eğer böyleyse kare formunda bir santral keser de oluşabilir. Maksiler santral keser dişin kronunun ortalama uzunluğu 11 mm'dir ve bütün keser dişler içerisinde meziodistal olarak en geniş diştir. Bu dişin insizal sırtı olup kaspı Yoktur. İnsizal formu distalde çok hafif eğimli olup düze yakındır. Fonksiyona gelmemiş ya da yeni süren dişlerde insizal sırta doğru 3 tane yükselti gözlenir ve biz bunlara mamelon deriz. Bunlar aslında dişin fasiyal yüzeyinin gelişiminde rol oynayan 3 lobu temsil eden. Genellikle ortadaki mamelon 3 lobdan en küçüğüdür. Dişin mezyal formu hafifçe konveks, yani dış bükeyi hafifçe eğimlidir ve mezyal insizal açı dik açılı ve oldukça keskindir. Mezyaldeki temas noktası ise insizal 1/3'lük kısımdadır. Distal form ise mezyalden daha da dış bükeydir. Distal insizal açı mezyal insizal açıya göre daha kavisli ve geniştir. Distaldeki temas noktası mezyaldeki temas noktasından daha servikaldedir ve orta ile insizal 3'te 1'lik kısmın birleşiminde bulunur. Bir dakika, bir dakika. Sana bir sır daha vereceğim. Gel gel gel. Aslında bütün dişlerde distal temas noktası mezyal temas noktasından daha servikaldedir. Bu durumun iki istisnası var. Bunu ileriki derslerde göreceğiz. Ama şu altın bilgi kulağımıza küpe olsun. Distal temas noktası her zaman daha servikalde. Dişin labial kısmı oldukça dış bükeydir ve bazen oldukça düz de olabilir. İki tane gelişimsel oluk bulunur. Meziolabial gelişimsel oluk ve distolabial gelişimsel oluk. Ki bunlar 3 tane gelişimsel lobu birbirinden ayırır. Maksiller santral keser dişin kökü koni, külah şeklinde, düz ve uca doğru künt şekildedir. Kök kısmı krondan bariz bir şekilde uzundur. Hadi şimdi bu dişi ters çevirip lingualden bakalım. Maksiller santral keser dişin lingualden görünümü fasiyal görünümüyle neredeyse aynıdır zaten. Farklı olan lingual yüzeyin fasiyal yüz kadar pürüzsüz ve düzenli olmamasıdır. Lingual yüzeyde lingual fossa denilen bir çöküntü vardır ve bu lingual fossa mezyalinde mezyal marjinal sırt, distalinde distal marjinal sırt, insizalde insizal sırt veya lingual insizal sırt ve servikalde singulum tarafından çevrelenmiştir. Singulum dişin biraz daha distalinde konumlanır.
Attention! Diş hekimliği öğrencilerinin dikkatine.
Sınavlarda sorgulanan diğer bir popüler soru lingual fossanın sınırlarıdır. Aşağıdakilerden hangisi maksiller santral keser dişlerde bulunan lingual fossayı sınırlandıran yapılardan biri değildir? Cevap distal kasp sırt. Bu dişin kök ve kronu linguale doğru giderek daralır. Böylece fasiyal yüzeyin meziodistal boyutları lingual taraftan daha geniş olur. Bunu insizal taraftan baktığımızda daha belirgin bir şekilde göreceğiz zaten. Şimdi dişe mezyal ve distal yüzeyden bir göz atalım. Öncelikle maksiller santral kesici diş proksimalden baktığımızda bu mezyal kısım, bu da distal kısımdır. Dişin kronu tepesi insizal sırtta, tabanı servikalde olan üçgensel görünümdedir. Aslında sırlarımıza bir sır daha katalım mı? Gel gel.
Maksiller ve mandibular altı anterior dişin mezyal ve distal tarafları zaten hep üçgensel görünür. Fasiyal ana hatları konveks yani dış bükeydir. Dişin servikalinden kontürüne kadar dış bükey, kontürden insizal sırta kadar da hafif bir dış bükey ana hat çizilebilir. Kontürün yüksekliği servikal 3'te 1'lik kısımda bulunur. Lingual ana hatları ise S şeklindedir. Servikalden singulumun bitimine kadar dış bükey, singulumdan insizal sırta kadar iç bükeydir. Kontür yüksekliği yani dişin en kontürlü bulunduğu yer lingualde servikal 3'te 1'lik kısımda singulumdadır. CEŞ, mine sement bağlantı çizgisi, cemento enamel junction diye çeviriyoruz. Kök ile kronun birleştiği yerdeki eğim insizale doğrudur ve bu bağlantı eğimi dişin mezyal yüzeyinde distaline göre biraz daha belirgindir. Aslında burada yine güzel bir bilgi karşımıza çıkıyor. Maksiller santral dişlerin mezyal yüzeylerindeki sement mine bağlantısı zaten tüm dişler arasında bu eğimin en belirgin olduğu yerdir.
Attention! Diş hekimliği öğrencilerinin dikkatine.
Bir yerde en ile başlayan bir ifade varsa muhtemel sınav sorusu olma olasılığı çok yüksektir. Unutmayın ki sement mine bağlantısı maksiller santral dişin mezyalinde en belirgindir. Bu sınavlarda birkaç şekilde ifade edilebilir. Mesela semento mine bağlantı eğimi hangi dişin neresinde en belirgindir? Maksiller santral dişin mezyal tarafında mine sement bağlantı eğimi en fazladır. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Tüm dişler arasında maksiller santral keserin mezyal tarafındaki mine sement bağlantısı en eğimlidir. Bu da doğru bir ifade. Maksiller santral keserin insizal sırtı kök üzerinde tam merkeze konumlanmıştır. Bunu söylemenin başka bir yolu da şu. Dişin ortasından geçen bir çizgi kökün apeksini ve kronunu kesici kenarını ortadan ikiye bölecektir. Lingual yüzeyden bakıldığında kök tıpkı fasiyaldeki gibi koni, külah şeklinde düz ve uca doğru körelen bir şekildedir. Hadi şimdi bu dişe insizal yüzeyden bakalım. Kron üçgensel formdadır. İşte burada aslında fasiyal yüzeyden baktığımızda bahsettiğimiz daralmayı daha rahat görebilirsiniz. Kron geniş fasiyal yüzeyinden singuluma doğru daralıyor. Maksiller santral diş mezyodistal olarak fasiyolingual boyutlardan daha geniştir. Zaten bu diş için ne demiştik? Mezyodistal boyutu en geniş keser diş demiştik. Bırakın da hakkını versin. İnsizal sırt kısmı da mezyodistal olarak en geniş yerdir. Mezyal marjinal sırt, distal marjinal sırtın singuluma doğru birleştiklerini görüyorsunuz. Singulum da hafifçe distalde konumlanmıştır. Maksiller santral keser dişin bir kökü vardır ve bu bir kökün bir kanalı vardır. Servikal kısımdan bir kesit aldığımızda yuvarlatılmış bir üçgen şeklini görüyoruz.
Attention! Diş hekimliği öğrencilerinin dikkatine.
Maksiller santral keserin kök kesiti üçgensel şekildedir. Servikal çizgide maksiller santral keser dişin kesiti alındığında hangisi şeklinde görülür? A. Dairesel şeklinde, B. Labialde daha geniş bir oval şekilde, C. Üçgensel şekilde, D. Mezyal ve distal yüzeylerde çöküntüleri olan oval şekilde. Cevabımız üçgensel şekilde olacaktı. Şimdi tipik bir üst santral keserin özelliklerini gözden geçirdik. Fakat iki insanın tamamen aynı olmaması gibi hiçbir üst santral de aynı değildir. Tipik özelliklerinin yanı sıra bazı varyasyonlara rastlayabiliriz. En yaygın varyasyon anormal derecede kısa kökü olan keserler ve anormal derecede uzun krona sahip olan maksiller santral keserlerdir. Veya çok belirgin marjinal sırtlara sahip olan santral keserlerde yaygın görülen bir varyasyondur. Bu sırtlar çok derin bir lingual fossa görünümüne sebep olur ki bu da dişi adeta bir kürek gibi gösterir. Evet, işte bu kadar. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.